Teyze, annem yok.
Hı. Ne?
Annem yok.
Nasıl yok ya? Saat kaç? Oo, saat kaç olmuş ya? Şş, kalkın. Şş, Ali.
Hı.
Aslan kalk.
Deniz'i gördün mü sen?
Dışarı çıkmıştır belki.
Bir bakayım ben.
Sabah oldu sabah.
Hadi kalkın siz de. Kaç olmuş saat? Hadi.
<laughs>
Oh.
Allah.
Deniz! Deniz! Aa. Araba da yok. Deniz!
Deniz not bırakmış.
Ne notu?
İstanbul'da bir işim var, halledip geleceğim demiş.
Aa. Nerede bu kız ya?
Hah, alo Zeynep, günaydın.
Sana da günaydın da neredesin be kızım, not bırakıp gitmişsin?
İşte tam olarak o notta yazdığım işi hallettim. Ben şimdi çiftliğe geçiyorum. Siz de oraya gelirsiniz, olur mu? Orada görüşürüz.
Ne çi... A Alo. Aa, kapattı.
Ne diyor?
Çiftliğe gelin, ben oraya gidiyorum dedi. Aa. Hadi. Narin!
Baba. Kilidi açmışlar.
Evet oğlum. Ben de senin kadar şaşkınım şu an.
Hadi, hadi oyalanmayın. Girin içeri. Geç Narin.
Hoş geldiniz.
Anne.
Annem. Gel aslanım. Hoş geldiniz.
Deniz ne yaptın sen?
An itibariyle çiftliğin borcunun ilk taksiti ödenmiş bulunuyor.
Ne? Ya inanamıyorum <laughs> sana. İyi de nasıl oldu bu iş? Yani para yoktu o kadar.
Yani hallettim bir şekilde, akşam konuşuruz.
E bunu kutlamamız lazım.
Narin ne oldu? Sen pek bir sevinmedin.
Olur mu abla? Çok sevindim. Hatta ben hemen çarşıya gideyim. Biraz alışveriş yapayım. Ali'nin dediği gibi akşama şöyle güzel bir yemek yerim.
Harika olur.
Hadi, hadi.
Ay.
Hadi çocuklar içeri.
Hadi koş.
Tamam.
Elinizi yüzünüzü yıkayın.
Yüzüğü satmışsın.
Hmm, sattım.
Nal gibiydi zaten, gözüme batıyordu. <laughs> İyi misin peki?
Ay iyi değilim de iyi olacağım.
Deniz, ben dün öyle söylemek istemedim biliyorsun değil mi?
Yani bence öyle söylemek istedin. Zeynep, hepimiz hatalar yaptık. Ben de yaptım. Sen de yaptın. Önemli olan bundan sonra hata yapmamak.
<laughs> Yapacağız ama biliyorsun değil mi?
Yapacağız biliyorum. <laughs> Mahir Bey geldi.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Mahir.
Hoş bulduk.
Nedir durumlar, ne yaptık?
Gayet iyi, gayet iyi. Borç yapılandırıldı. Artık icra söz konusu değil.
Çok şükür.
Çok güzel. Sağ olun Mahir Bey.
Babanız görse sizinle gurur duyardı.
Daha durun, yeni başlıyoruz. Çiftliği eski günlerine döndüreceğiz.
Hallederiz tabii ya. Değil mi Ali?
Tabii ki. Ha bu arada serayla ya da diğer işlerle ilgili kafanıza takılan bir şeyler olursa ben yardımcı olurum. Ben de dedemin çiftliğini işletiyorum bu yolun sonunda.
Aa, o çiftlik sizin mi?
Hı hı.
Mahir Bey, biz nasıl oldu da daha önce hiç tanışmadık?
Aslında tanıştık ama çocukken.
Çocukken mi? Hı, kusura bakmayın, ben hatırlayamadım.
Tamam, o meşhum anı hatırlayacağız. Sen deniz kenarındaydın. Sonra çocuğun biri geldi, senin üstüne deniz anası attı. Sen çok korkmuştun. Hatırladın mı?
Hatırladım. O çocuk sendin demek.
Hayır, hayır, o ben <laughs> değilim. Ben diğer çocuğum. Sana yardıma gelen deniz anasını senin üstünden almıştım.
Hmm. O meşhur çocuk sendin demek.
Evet, yani o kahraman <laughs> ben.
E ben sizi o yazdan sonra bir daha görmedim.
Evet, sonra İstanbul'da okudum hep.
Ne iş var lan bunun burada?
Neyse ben gideyim.
Tamam. Çok sağ olun Mahir Bey.
Senden haber bekliyorum.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu herif niye burada ya her geldiğimde?
Seni ilgilendirmez.
Beni ilgilendirmez.
Ne oldu, sen neden geldin?
Özledim kızımı. Görmeye geldim. Yasak mı?
Yok, neden yasak olsun? İyi ettin de. Bir dahakine gelmeden haber ver, olur mu?
Niye? Gizlimiz saklımız mı var yoksa?
Yok, neden gizlimiz saklımız olsun? Maşallah senin bütün icraatlarını internette izledim.
Gördün yani videoyu. Güzel. O zaman videoda dikkatini çeken bir detay da vardır. Benim yüzüğümün hala parmağımda olduğu detayı. Seninki nerede?
Çıkardım.
Çıkardın. Nereye çıkardın? Dikkat et de kaybolmasın.
Yukarıda çekmecede bakacaksın mı?
Yo, sen öyle diyorsan öyledir. Bak benimki de parmağımda. Bakacaksın mı? Rüya nerede?
İçeride.
Ben de içerideyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.